Yapayım ben.
İşte onda mı?
Evet. Bak.
Böyle, böyle yaptım anne böyle de.
Oo. Sen de yiyecek misin yemekten?
Aha, Ben de, ben de ondan yiyeceğim.
Aferin sana bebeğim. Hmm.
Ben de ayağımda kızım.
Öpücük at. Oh. Prensesim benim.
Ay.
Afiyet olsun aşkım.
Benim bu.
Teşekkür ederim.
Benim ayağım benim ayağımda.
Evet bu da Aliye ev yapmış.
Evet. Benim ayağım. Ben okula gidiyorum.
Ama şimdi görenin canı çeker.
Aa, olur mu bir şey?
Günah değil mi?
Can isteyen, can çeken olsa gelsin kapımız açık. Hemen yaparım vallahi.
Allah razı olsun.
Allah arabana düştü.
Oo kuzum. Bizim köyde de böyle yerler canım. Yani aşar olunca.
Oo. Sizin köy kısnıkmış. <laughs> küçük küçük. Bizim köyde böyle sıkmaç yaparlar. <laughs> Hadi afiyet olsun bize.